Oh, parkta ne kadar da çok oynadık. Hadi Lucky, gelir misin? Oh. Ay, çok susadım. Oh, o zaman hemen su içmelisin Lucky. Vücudumuz asla susuz kalmamalı. İşte senin biberonun burada. O içinde su kalmamış. Benim şişemden seninkini aktarabilirim. Hmm. Al bakalım iç suyunu. Ha? <laughs> Öyle güzel içtin ki benim de canım çekti. Ben de suyumu içeyim. Artık yola devam edebiliriz Lucky. Hadi gidelim. Geliyorum. Ha? Bunu sen de duyuyor musun Lucky? Hop hop. Ha? Evet, biri ağlıyor. O tarafta. Hop hop hop. Ha, dur bekle Lucky. Ha? Aa, ağlama. O, Lucky o, o, sanırım susamış. Ama kabında ne mama ne de su var. Boş. Ona hemen su vermeliyiz. Bizim için ne kadar önemliyse hayvanlar için de su o kadar önemli. Evet köpekçik, al bakalım. Kabına su koydum, İç. Ha? Oo, nasıl da içiyor görüyor musun Lucky? Ama bu köpeğin neden suyu maması yok? Çok doğru bir soru sordun Lucky. Bir kulübesi olduğuna göre o sahipli bir köpek. Baksana Lucky, suyunu içtiği halde hala üzgün. Sanırım açsın da. Ben senin için hemen mama bulup geliyorum. Üzülme köpekçik. İşte senin için biraz yaş mama buldum. Al bakalım bunu da ye.
Anlaşılan uzun süredir açsın. Demek ki sahibin sana hiç iyi bakmıyor. Ne mama ne su. Peki ne yapacağız? Götürelim mi onu? Hayır Lucky, onu biz götüremeyiz. Ama yetkililere haber verirsek onlar bir şeyler yapabilir. Peki nereye arayacağız? Bizim ülkemizin bu gibi durumlarda arayacağımız numara bir, beş, üç, yüz elli üç. Bu numarayla direkt bulunduğunuz bölgedeki belediyeye ulaşıyorsunuz. Siz yapamazsanız bile mutlaka büyüklerinize söyleyin, olur mu? Çalıyor. Alo. Merak etme köpekçik, sana yardım edeceğiz. Hı, hı, hı.